Hey, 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 mambo, mambo Italiano, hey mambo.
Attan indiysek Jaguar gelmiştir ya. Bizim eşekle falan işimiz olmaz.
Pick it up, pick it up, pick it up, groove. Baby girl, watch how you move. I got them vest on my shoes. I pop up
Young nigga shit, I might pull up to your bitch like. Reel it in, I got the bag, tell her.
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Yağmur ve rüzgarların nedeni yok.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de Karadenizliyim, tanıdın.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her.
Dünyaya bir daha gelsen arar bulurum seni sarı.
Coño.
Ağzım bozuk olduğu için de kötü örnek çocuk olarak gösterdiler beni. Ama şunu her zaman unuttular. Ağzı bozuk insandan değil, karakteri bozuk insandan zarar gelir.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı
ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي.
Kaybettik. Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola.
Biz size gül uzattıkça sizin gözünüz hep dikenine takıldı. Gülü sevseydiniz dikenine katlanırdınız. Bundan sonra da sapını alırsınız artık.
Bundan sonra seni senin şehrindeki sevsin, ben değil.
Ayağına serdim.
Vur hançeri kalbime kanasın. Ama fazla derine inme. Çünkü orada sen varsın.
Kurşun yedim sol yanımdan, yaralandım mı?
Onların kalplerinden büyük kibirleri var. Ama unutma, senin de koskocaman bir ailen var.
Yollar anlatır, her bedende farklı kavgası. Beni de ağlatır, yanmayan bu sokak lambası. Damgasıdır.